Sadece otuz gün içinde yüzünüzü tamamen değiştirecek on gizli tekniği öğrenmeye hazır mısınız? Bu videoda kimsenin size söylemediği gerçekleri paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu konuşacağım. Yaklaşık iki yıldır bu konuları araştırıyorum ve test ediyorum. Ve size söyleyebilirim ki doğru teknikleri uyguladığınızda gerçekten inanılmaz sonuçlar alabiliyorsunuz. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Genetik önemlidir ama her şey değildir. Ben size bugün anlatacaklarımı uygulamaya başladığımda çevremdeki insanların tepkileri gerçekten şaşırtıcıydı. Ne yaptın? Çok farklı görünüyorsun demeye başladılar. Şimdi ilk tekniğimize geçelim. Çene hattı. Bunu duyduğunuzda yine mi çene egzersizi diyebilirsiniz ama ben size farklı bir yaklaşım göstereceğim. Sakız çiğnemek evet işe yarıyor ama nasıl çiğnediğiniz çok önemli. Ben size temporal çiğneme tekniğini öğreteceğim. Bu tekniği günde sadece on dakika uygulayarak çene kaslarınızı hedefli bir şekilde geliştirirsiniz. İkinci teknik gözaltı bölgesi. Arkadaşlar, gözaltındaki torbalar ve koyu halkalar yaşınızı beşten on yaş daha büyük gösterebiliyor. Benim keşfettiğim yöntemle bu sorunu çözebiliriz. Her sabah buzlu su ve yeşil çayla hazırladığım özel karışımı üç dakika gözaltına uyguluyorum. Kafein kan dolaşımını hızlandırıyor, soğuk da kasları sıkılaştırıyor. Üçüncü teknik ve bu çok önemli. Yüz yogası. Evet, doğru duydunuz. Yüzümüzde kırk üç kas var ve bunları çalıştırmazsak zamanla sarkar. Ben size beş temel yüz egzersizi göstereceğim. Bunları her gün beş dakika yaparak yüz kaslarınızı güçlendirebilir ve daha genç görünebilirsiniz. Özellikle yanaklar ve alın bölgesi için çok etkili. Dördüncü teknik, beslenme sırları. Kolajen üretimini artıracak besinler tüketmek gerekiyor. Balık, avokado, ceviz ve yeşil yapraklı sebzeler. Ama asıl sır şurada. Günde iki bardak kemik suyu içiyorum. Beşinci teknik, uyku pozisyonu ve uyku kalitesi. Nasıl uyuduğunuz yüzünüzü direkt etkiliyor. Yüzüstü uyumak yüzünüzde çizgilere neden oluyor. Sırt üstü uyumalı ve başınızı hafif yüksekte tutmalısınız. Ayrıca ipek yastık kullanmak çok önemli. Altıncı teknik, postür düzeltme. Duruşunuz yüzünüzün görünümünü tamamen değiştirir. Dik durmak sadece boynunuzu değil, çene hattınızı da belirginleştirir. Her gün on dakika duvar egzersizi yaparak postürünüzü düzeltebilirsiniz. Yedinci teknik, güneş korunması ve cilt bakımı. Günlük S P F kullanmak şart ama ben size daha da ötesini öğreteceğim. Gece serum rutini ve haftalık yüz maskesi uygulaması. Özellikle vitamin C serumu kullanıyorum. Sekizinci teknik, saç yüz uyumu. Saç kesimi yüzünüzün şeklini tamamen değiştirebilir. Yüz şeklinize göre doğru saç modeli seçmek çok önemli. Ben size kendi yüz şeklinizi nasıl belirleyeceğinizi ve hangi saç modelini seçeceğinizi anlatacağım. Dokuzuncu teknik, dil postürünün gücü. Dilinizi damağınızda doğru pozisyonda tutmak çene hattınızı belirginleştirir ve yüz yapınızı güçlendirir. Bu tekniği öğrendiğimde gerçekten şaşırmıştım. Onuncu ve son teknik, mental yaklaşım. Özgüven ve pozitif enerji aslında en büyük çekicilik faktörü. İyi hissettiğinizde bu dışınıza da yansıyor.
Arkadaşlar, bu teknikleri düzenli uygularsanız otuz gün içinde farkı göreceksiniz. Ben kendim denedim ve sonuçlardan çok memnunum. Sorularınızı yorumlarda bekliyor. Videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.